Tanyıldız Bey, belediye başkan adayımız. Kendisi senelerdir iş adamıdır. Eski yöneticimiz, siyasi duayenimiz diyeyim, yaşlandırayım seni biraz.
Çok teşekkür ederim herkese. Buraya gelirken Sayın Balcı böyle bir hazırlık olduğunu söylüyor. Sadece siyaset konuşacaktık ama görüyorum ki böyle bir topluluğun karşısında siyaset konuşmaktan memnunum. Yani aslında bunu konuşmayacağım ben burada ya. Şeyle konuşacağım. Yeter benim sesim oraya yeter. Arka gelmiyorsa lütfen ikaz edersen. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapıyoruz. Benim ismim İhsan Tanyıldız. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay delegesiyim şu anda. Bu ekiple beraber Ankara'ya kadar gitmiş biri olarak siyasetin içinde olan biriyim. Siyaseti Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapmak farklı bir şeydir. Önemli bir şeydir. Çünkü Türkiye tarihine baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi gibi siyasi parti bir tane daha bulamazsınız. Eğer bir parti Cumhuriyet Halk Partisi gibi olmayan bir parti %10'un altında kaldığı zaman o zihniyet yok olur gider ve yerine başka bir şey gelir ve başka bir şey ikame eder. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde öyle şey değildir. Cumhuriyet Halk Partisi %5'e de düşse, 7'ye düşse, 9'a da düşse her zaman herkesin gönlünde kurmuş ve bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş bir partidir. Onun için bizlerin burada sorumluluğu önemlidir. Yani Cumhuriyeti kurmuş bir partinin içerisinde siyaset yapıyoruz. Cumhuriyeti kuran bir partinin içinde siyaset yaparken hepimizin sorumlulukları vardır. Bu sorumluluklarımızı bilerek, anlayarak, algılayarak siyaset yapacağız. Ancak açıklamamda söylemiştim. Cumhuriyet Halk Partisi, burada biz belediye başkanı adayıyız. Belediye başkanı da olmak istiyoruz ama esas hedefimiz benim şudur ya. Benim esas hedefim şudur. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar yapmaktır. Sadece burada belediyeyi alsanız bir şey olmaz. Birkaç yerde daha alsanız bir şey olmaz. Bunların bir önemi yok bizim için. Artık Türkiye için en önemli şey artık rejim sorunu var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu rejimle ilgili sorun var. Bu sorunu halletmemiz lazım. Bu sorunu da yerelden hallediyor. Bakın şu anda bizim tam karşımızda siyaset yapan partiye, yani AKP'ye bakın, Cumhuriyet'le ilgili hesaplaşmaları var. Bir belediyeyle geldiler. Ve Cumhuriyet'le hesaplaşıyorlar şu anda. Bunlarla ilgiliyiz. Yoksa biz belediyeyi aldık, burada belediye yönettik. Ben belediye başkanı oldum, birkaç tane meclis üyesi oldu. Halka da biraz hizmet ettik. Beni kesmez. Bilmem kimi kesmez. Türk Cumhuriyet Halk Partilileri bu kesmez. Cumhuriyet Halk Partililer burada değil, ben burada değilim. Cumhuriyet Halk Partililer belediyeyi aldıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidar yapmak için taraf olmalıdırlar. Biz taraf olacağız. Ben belediye başkanı olursam taraf olacağım. Asla teknik işlerle uğraşmayacağım. Ben işletmeciyim, işletme mezunuyum, profesyonel yöneticiyim, benim mesleğim bu. Asla belediyenin teknik işleriyle uğraşmam ben, belediye başkanı olursam.
Belli, yönetim şekilleri belli. 7 tane başkan yardımcım var. 7 tane profesöre güvendiğim, Sarıyer'in içerisinde, Sarıyer'de yetişmiş, Sarıyer'de emek vermiş ve bu bilgide olan çok insan. O arkadaşları koyun oraya. Siz onları yönetin. Başkan olarak eğer vizyonunuz varsa onlara projeksiyonunuzu gösterin. Belediye yönetsinler, siz de çıkın. Siyaset yapın. Halkın içinde siyaset yapacaksınız. Sadece Sarıyer'de yetmez. İşte yanımızda Kağıthane var. Alamıyoruz. 40 bin oy farkımız var. Oraya da yardım et. Başka alamadığın ne var? Eyüp var. Eyüp'e de yardım et. Bunlara yardım et. Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara getirmek için ben burada aday adayıyım. Ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelecektir. Bunu anladık biz. Bunu anladık. Daha önceki Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirdiğim yanları vardı. Ancak şunu söylüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirebiliriz. Ne zaman? Yeri geldiği zaman. Yani işte tüzükleri yaparken, seçim olmadığı zamanlar, bu zamanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştiririz. Niye eleştiririz? Bizim fikrimiz burada hakim olsun diye eleştirebiliriz. İşte sosyal demokrasi anlayış şeklimizi bunlara verebiliriz. Ama bugün artık seçim hattına girdik. Şu anda karşımızda başka bir parti var. Dönüp kendi içimizi eleştirmemeliyiz. Asla ben dönüp kendi içimdeki arkadaşlarımın hiçbirini eleştirmem. Ya bütün aday arkadaşlarım iyidir. Çok iyi işler yapar. Kendi projelerini anlatsınlar. Mevcut belediye başkanımız var bizim. Onu da eleştirmem. Ya doğru yaptığı şeyler var, doğru yapmadığı şeyler var. Belki teknik belediyecilik yapıyor, siyaset yapmıyor. Bunları eleştirebiliriz ama zamanı bugün değil. Bugün artık şey aşamasına geldik. Yani bir starta girdik. Yani cephede artık savaşırken yani ya entelektüel bir şeyin içerisine giremezsin artık. Bir karşıda şey var ya, kendi arkadaşlarına beraber olmalısın. Kendi arkadaşlarının eksikliğini orada tartışarak bulamazsın. O cephedeyiz şimdi. Cephe açıldı. Sarıyer'de cephe açık. Sarıyer'de şu anda AK Parti ile ilgili bir mücadelemiz var. Bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ben şuna inanıyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer'de 30 bin fark atacak. AK Parti 30 bin fark atacak. İstediği yeri buraya getirsinler, bağlasınlar. İstediği yeri bağlasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi artık bir Beşiktaş yapmalıyız. Bir Kadıköy yapmalıyız. Ve durum onu gösteriyor. Bizler hata yapmazsak AK Parti istediği işleri yapsın. İstediği oyunları oynasın. Hangisini yaparsa yapsın Sarıyer artık bir daha bu gerici kesimlerle gelmeyecek. Çünkü bunlar herkesi tekti. Yani AK Parti öyle bir yere geldi ki demokrasiye geldi. Bizim o Liboş dediğimiz arkadaşlarımız bunların demokrasiyi kuracağını, getireceğine inandılar. Bunları da desteklediler. Ona inandıkları için yaptılar. Aslında çıkarcılıkla başlamadılar. Ben samimiyetle ona inanıyorum. Böyle istedikleri için.
Barışı ve demokrasiyle getireceğine inandılar ama ben hiç inanmıyorum mesela. Benim demokrasi algım şöyledir. Demokrasi algısı insanın yaşam şekliyle ilgili. Yani evinizde nasıl yaşıyorsunuz? Eşinize, çocuklarınıza yahut da etrafınızdakilerin fikirlerine nasıl bakıyorsunuz? Onunla ilgilidir. Eğer evinizde çocuğunuzu önemsemiyorsunuz, onun fikrini hiç önemsemiyorsunuz, eşinize önemsemiyorsunuz, etrafınızda sırf benim fikrim var, bunu kabul edeceksiniz diyorsanız sizin demokrasi anlayışınız eksiktir. Yapamazsınız. Bakın AK Parti'ye getirebilir mi? Getiremez. Çünkü onlarda böyle bir yaşam şekli yok. Ailede yok böyle bir yaşam. Yani Tayyip Bey'in ailede böyle bir yaşam şekli yok yani. Demokrasiye uygun bir yaşam şekli yok. Çocuklarıyla ilgili. Eşiyle ilgili yok. Partisinin içerisinde yok. Bunlar nasıl barışı getirecekler ya da nasıl demokrasiyi getirecekler? Kendi fikrinin dışındaki başka birine nasıl katlanacaklar? Katlanamazlar. Kendi fikrinin dışındaki fikre katlanamayanlar başka yöntemlere başvururlar. Yani korkutma, sindirme, elindeki güç bulundurmadan kaynaklanan bunu kullanma işine başlarlar. Tayyip Bey buna başlamıştır. Yani bunun demokrasiyi getirmeyeceğini de herkes anladı. Ve bunları kullanıyor. Şiddeti, baskıyı, işte devletin çelik gibi gücünü size göstereceğim demeyi hepsini kullanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ne yapmalı? Cumhuriyet Halk Partisi bizim genel başkanımızın söylediği gibi biz kendi içimizde demokrasiyi uygulayacağız. Standartlarımız var bizim. Belediye başkanı olmak için standartlarımızı koymalıyız aslında. Bunları koyacağız biz böyle tesadüfen biz arkadaş ilişkimiz, gireceğiz, bir tane arkadaşımız var, o arkadaşımıza söyleyeceğiz, o ona söyleyecek. Oradan dolayı buraya gelecek yapıyı artık kırmamız gerekiyor. Bu bazı zamanlar içerisinde tam oturtamadığım zaman böyle oldu ama ben şunu görüyorum ki birkaç yıldır bu buraya doğru gidiyor. Siyaset buraya doğru gidiyor. Sancılıdır demokrasiyi kurmak. Kendi içinde demokrasiyi kurmak da sancılıdır. Çünkü biz alt kimliklerimize siyaset yapmayı maalesef biraz seviyoruz. Yani siyaseti alt kimlikle yaparsak çatışmalarımız çıkıyor. O çatışmalarımızdan dolayı da birbirimizi kırıyoruz. Birbirimize kavga ediyoruz. Aslında bunu yok etmemiz lazım. Alt kimliklerimiz söylediğimiz gibi yani kendi yöresel, kendi milliyetimizle ilgili, kendi dinimizle ilgili, mezhebimizle ilgili alt kimliklerimiz olabilir. Bunlar kalsın, bunlar olsun. Ama siyaset yaptığımız zaman bizim bir üst kimlik geliştirmemiz gerekiyor. Bu üst kimlik bizim siyasetteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin programı ve tüzüğü, değil mi? Biz buraya siyaset yapmaya geldiğimiz zaman artık o alt kimliklerimizi, milliyetimizi, dinimizi, mezhebimizi neyse onu Bırakacağız, evde bırakacağız. Partiye girirken bırakacağız, siyasete girirken bırakacağız. Sonra üst kimliğimiz ne olacak? Cumhuriyet Halk Partisi'yi iktidar etmek için kendi tüzüğümüz ve programımızla ilgili çalışma yapacağız. Bununla ilgili çalışmayı yapmalıyız, yapıyoruz işte. Bu çalışmalar bunların şeyi, bir örneği böyle. Birbirimizi buralarda anlayacağız, buralarda geliştireceğiz. Yani eksik bildiğimiz var, bir arkadaşımız çıkacak, başka bir şey söyleyecek. Onu algılayacağız. Eğer doğruysa, parti bizim lehine ise, benim lehime ise değil. Yani bizim eksiklerimizden bir tanesi de ben kişiliğiyle ilgilidir mesela. Ben belediye başkanı olsam, örnek veriyorum. İhsan Tanyıldız şunu yaptı demem hiçbir yere. Ya İhsan Tanyıldız'ın belediyede bir işi yapmasıyla ilgili partiye ne ki? Partiye ne olacak yani? Sen burada yapsan, iktidarını korusan, iyi şeyler yapsın, ne olacak? Esas mesele iktidarı almaktır. Yani genel iktidarı almak, ana kent almaktır. Yani hükümeti almaktır. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olacak arkadaşımızın burada muhakkak ve muhakkak genel siyasete ivme kazandıracak işler yapmalı. Buradaki yapılan işlerin hepsi iyi iş yapıldıysa bunu Cumhuriyet Halk Partisi yapar. İşte Cumhuriyet Halk Partisiler bunu yapar. İyi şeyler yapar. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeyi iyi yönetir. Bu iyi yönetim şekli işte ülkeyi de iyi yönetiriz. İmajını biz halka vermek zorundayız. Eğer halk bizi seçmiyorsa dönüp halkı suçlayamayız. Çünkü bizim onlara anlattığımız şeyler onlar anlayacağı dilden yahut da onların anlayacağı genellikle değildir. Yani o zaman oturup kendimizi sorgulamamız lazım. Ben söylüyorum, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana programı ile ilgili halka söylediklerimizi vermeliyiz. Bir de şunu söylüyorlar, yani ben çok kesimde iletişimim var. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili insanları korkutuyorlar. Korkuyorlar, Cumhuriyet Halk Partisi gelirse bugünkü statünüz yok olacak, sizi şunu yapacaklar, işte bilmem ne. Ya Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi algısını iyi oturtmalı burada. Ben şunu çıkartıyorum, bizi bile korkutabilirler. Bunlar bilerek yapılan işler. Yani Cumhuriyet Halk Partisi hiç kimseyi tehdit etmez. Yani şeylere bakın, kurulduğundan bugüne bakın, hiç kimseyi tehdit etmemiştir Cumhuriyet Halk Partisi. Yaşam şeklini, onu bunu hiçbir şey tehdit etmemiştir. Ama bu mekanizmayı kullanıyorlar. AKP çok iyi kullanıyor. Bunun ilacı şu, demokrasi. Eğer kendi içinde demokrasiyi uygularsan, ülke içinde demokrasiyi ve barışı uygulamaya fikrini açıkça halka söylersen ve bunu görürse inanır. Yani bunu görmezse inanmaz. İşte Cumhuriyet Halk Partisi gelirse uçuk şeyler söylüyorlar. Uçuk şeyler yapıyor. Yani bunların panzehiri tek panzehiri vardır. O da demokrasi. Biz bu demokrasiyi uygulayacağız.
Ve şunu görüyorum, Ankara'da bu yapılanma başladı. Bu yapılanmanın böyle çok hızlı yayılacağına ve hızlı gelişeceğine inanmıyorum. Yani artık Ankara'da iktidar olmak isteyen bir ekip var, bir yapı var. Bunu görüyorum. Eğer bir ekip iktidar olmak istiyorsa çalışacağı insanlar da profesyonellerle seçer. Yani burada geldik, beni seçti belediye başkanı ama ben çıkıp halkın karşısında konuşamıyorsam beni seçmesi onun adamı olmamdan kaynaklanan bir avantaj vermez ona. Vermez ki iktidar olacaksa siyaseti bilen, siyaset yapabilen ve toplumun karşısında siyaset yaparken konuşabilecek insanları seçecek. Arkadaşını seçtin ama bunu yapamıyorsun. Bir anlamı yok ki. Cumhuriyet Halk Partili olacak ve onun iyisi olacak. Standartları koyacak. O standartların iyilerini oraya koyacak ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olsun. Bu yolda büyük şeyler alıyorum ben, sinyaller alıyorum. Bak bununla ilgili çalışıyorlar. Genel merkez çalışıyor bununla ilgili. Hatta Ankara'da bir kart yapmışlar. Orada da bu bütün diğer verilerin hepsini falan kullanıyorlar yani. Eğer biz işte bireysel siyaset yaparsak ben nereye geleceğim endişesiyle her zaman mesela gerektiği zaman partimize bile zarar veriyoruz. Bireysel hırslarımızdan dolayı partimize zarar veriyoruz. Yani ben hiç hayatımda Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar vermedim. Hiç onun karşısında çalışmadım. Hiç onun karşısında yani ben de başka bir yerde bir şey oluyorum diye Cumhuriyet Halk Partisi'nin istemediğim yönetimleri de geldi halde. Benim gibi düşünmeyen yönetim tarzları geldi halde. Bu partide demokrasiyi uygulamayıp daha böyle küçük hesaplar içinde oldukları seçimler zamanında asla Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşısına geçip kendi ikbalımı düşünmedim. Cumhuriyet Halk Partileri böyle yapar. Aramızda olabilir ya, bu kendi ikbali peşinde koşan insanlar da olabilir. Bunlar da ben bir şey söylemiyorum ancak o kronolojiye bakacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar vermeyeceğiz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi ayrı bir kurumdur. Oraya gelen kişiler benim fikrimde olmayabilir. O sürekli orada, bugünkü yönetimde mesela istemezsiniz değil mi? Sürekli kalacak diye bir şey yok ki burada. Burada kalmayacak, ilde kalmayacak, ilçe kalmayacak, il kalmayacak, genel merkez kalmayacak, yanlış yaparsa kalmayacak, iktidara gidemezse kalmayacak. Ben kime kızarım? Partimin oyunu aşağı doğru düşürmüş ama partinin hala kurumlarını işgal eden insanlara kızarım. Benim için veri, istersen kardeşim olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin trendini yukarı doğru hareket ediyor. Bunu ederse başarılıdır o zaman. Başarılı bir yöneticime karşı ben asla ve asla ters bir şey yapmam. Bir fikir de beyan etmem. Çünkü trend yukarı doğru. Ama hala böyle küçük hesap, küçük siyaset, genel iktidar elde etmeyen, sadece belediyecilikle ilgili açan, bakılan açıları ben tasvip etmiyorum. Yani buraya biz asla ve asla belediye açısından bakmamalıyız. Biz genel siyasette iktidar olma açısından bakalım.
Yani genel siyasette de görüyorum. Yani günümüzün inovasyon, yani artık yönetimler bu inovasyonu kullanmalı. Yani yeni teknoloji, yeni bilgileri, benim sloganım var. Her şeyi yeniden tanımlayacağız. Her şeyi yeniden tanımlayacaklar Cumhuriyet Halk Partisi'de. Bu halkı iyi tanıyoruz biz aslında. Halkın bütün kesimlerinde varız biz, kitle partiyiz. Yani bizim memurumuz var, işçimiz var, işverenimiz var, bürokratımız var. Herkes var. Bu her şeyden var, milliyetten var, her mezhepten herkes var bizim burada aslında. Biz bunları tanımlayabiliriz. Yeni halkın ihtiyacı olan şeyleri tanımlayabiliriz. Belediyede biz bunları tanımlarsak Cumhuriyet Halk Partisi'nin farkını ortaya çıkarırız. Bakın koskoca Türkiye'ye belediyede böyle çok öne çıkmış biri var mı? Yaptıklarıyla farklı yapan bir şey var mı? İşte Cumhuriyet Halk Partisi bunu gözden geçiriyor. Çünkü ben şuna açıkça söylüyorum. Bu yönetim, genel merkezdeki bu yönetim bugünkü belediye başkanlarımızı atamaz. Atamadı. Onların performanslarını, yani o olsun bir daha olsun, onların performansları iyileri çok var. O iyileri yeniden getirmeliler muhakkak. Biz ya bu belediye başkanımız başarılı ama bunu aldan deme hakkımız yok kimsenin. Ama ne kadar öne çıkıyorlar? Ne kadar öne çıkmalılar? Partiyi ne kadar iktidar yapacaklar? Bununla ilgili hedefleri var mı? Yoksa girip ben asfalt ne kadar dökülmüş nereye? Onunla ilgilenmem ben belediye başkanı olsam ya. Yani kaldırımları kim almış, kim nereye vermiş, kim götürmüş onunla ilgilenmem. Belediye başkanları partiyi yerine sorup iktidar yapacak yönetim tarzlarını belirlemelidir. Bunun için de altında güveneceği insanlar yaratmalıdır örgütünden. Bakın örgütüyle beraber siyaset yapmayan insanlar biz burada biliriz. Siyasette böyle ilçelerde orada eğer etrafınızda bir örgütlenme yapınız yoksa çok zayıf kalırsınız. Sadece siyasette değil, belediyede de öyle, genel ilde öyle, genel merkezde öyle. Güveneceğiniz, burada kalan, buradan bir yere gitmeyecek, iyileri, artıları ve eksileri kendine yazacak adamlarla Sarıyer'i yönetmelisiniz. Eğer o insanları seçer ve Sarıyer'i onlarla yönetirseniz genel siyasete çok başarılı grafik çizersiniz. Bunu çizmeliyiz. Biz bunu hep örgütün bütün ana hedefi bu olmalı. Hep biz bir yerde durmalıyız. Biz gördük. Mesela eleştirdiğim şeylerden bir tanesi, yani meclis üyesinde tanımadığımız insanlar geldi. Ya ben burada 30 yıldır siyaset yapıyorum. Bunu ben tanımıyorum. Bu arkadaş nereden geldi ya? Sarıyer'e nereden geldi?
Sen nereden geldin?
Ne var? Hangi ek bilgin var? Ya da Sarıyer'de bu tür CV'leri buna uygun olmayan insanlar mı var? O insanları bulamaz mısın? Tabii olsun, ben diyorum. Mühendis olsun, doktor olsun, işte mimar olsun, olsun. Ama Sarıyer'in örgütüne bakın, bunların hepsi var. Hepsi var. O birileri yani Sarıyer'in dışından gelen, partili ya da partisiz, Sarıyer'i bizim kadar önemsemezler.
Görev yapar giderler. Bizler görev yapıp gidemeyiz. Biz burada yaşayacağız. Bizim çocuklarımız burada yaşayacak. Bizim torunlarımız burada yaşayacak. Ben Sarıyerliyim. Ben Sarıyer'de yaşayacağım. Ben Sarıyer'le ilgili sokağa çıkamayacak işler yapamayız. Örgütü de koy sen, meclis üyeliklerini de koy, örgütten insanları koy. İnanın Sarıyer'i utandıracak hiçbir şey yapmaz. Bizimkiler yapmış mıdır? Yapmıştır demiyorum. Daha iyi çalışırlar. Daha büyük performans gösterirler. Ben buna inanıyorum. Ve siyasette bu açıyı hepimiz konuşarak geliştirmeliyiz. Ben bunu yapacağım. Benim tarzım bu olacak. Yönetim tarzım bu olacak. Eğer bana sorular da olursa nazamı derse bütün sorularınızı hepsini yanıtlayabilirim.
Sorunuz olacaktır. İhsan Bey, sorular.
Teşekkür ederim.